Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hakan Hocanız. Bugün artı bir net köşemde harika bir polinom sorusuyla karşınızdayım. Arkadaşlar ÖSYM tarafından soruldu ama ben bir tık zorlaştırdım. Aslında zorlaştırdım demeyeyim de bir tık değiştirdim. Sevgili arkadaşlar, deneme sınavlarında geliyor ve mantığını bilirseniz gerçekten bu soruların hepsini yapabilirsiniz. Çünkü polinomun farklı bir şekli arkadaşlar. Bakın px büyük eşit 3x artı 1, p1 4, p4 12, p eksi 2 kaçtır diyor. Arkadaşlar bu tarz sorularda burası büyük eşit olsun, küçük eşit olsun fark etmez. Hemen bunu bu tarafa atın. Bakın ne oluyor? Px eksi 3x eksi 1 büyük eşit 0 oluyor gördüğünüz gibi. Sevgili arkadaşlar, şurada solda bir fonksiyon var ve büyük eşit 0 olması lazım. O zaman bunun nasıl olabilmesi lazım? Nasıl gerçekleşir? Bakın şuradaki ifade tam kare olması lazım. Yani px eksi 3x eksi 1 arkadaşlar tam kare olursa ya 0'a eşit ya da 0'dan büyük olur. O zaman bu öyle bir fonksiyon ki a çarpı x eksi r'nin karesi gibi bir tam kareli bir ifade olması lazım. Şimdi burada şuna çok dikkat edeceksiniz. Ben böyle şöyle yapıyorum. 3x eksi 1'i diğer tarafa atıyorum. Px eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı 3x artı 1 yapıyorum. Bakın ben burada P1'i P4'ü kullanmam lazım. Yani mesela P1, bakın x yerine 1 koyduğumda arkadaşlar şurası 4 oluyor değil mi? Bakın x yerine 1 koyduğumda şurası 4 oluyor ve burayı da sıfırlayan bir sayı olması lazım arkadaşlar 4 olması için. Yani P1'in 4 olması için burayı sıfırlaması lazım. Demek ki buradaki R sayımız 1. Yani kökümüz arkadaşlar ne oluyor? Buradaki ikinci dereceden fonksiyonumuzun kökü 1 oluyor. Demek ki arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, x yerine 1 koyduğumda yani şurası 1 olması lazım. Px şöyle bir polinom. A çarpı x eksi 1'in karesi artı 3x artı 1 gibi bir polinom. Çünkü bakın arkadaşlar 1 koyduğunuzda burası gidiyor. 1 koyduğunuzda P1 4 çıkıyor. O zaman burası kesinlikle 1'dir. Şimdi biz buradan baş katsayımızı bulabiliriz. P4 12 olduğuna göre x yerine 4 yazın. P4 eşittir A çarpı 4 koyun. 3 arkadaşlar 4 koyarsak 9 olur. 4 koyarsak 12, 13 olur. Bakın P4'ümüz de 12 olduğuna göre burası da 12 idi. 12 eşittir 9A artı 13. A'mız buradan ne çıkar sevgili gençlik? Eksi 1 bölü 9 çıkar. Yani şuradaki A'mızı da bulduk arkadaşlar. O zaman bizim Px polinomumuz buraya yazıyorum arkadaşlar artık. Px polinomumuz A'mızı bulmuştuk. Eksi 1 bölü 9'du. Eksi 1 bölü 9 çarpı x eksi 1'in karesi artı 3x artı 1. Sevgili gençler, p eksi 2'yi soruyor. X'e eksi 2 koyun. Bakın eksi 1 bölü 9 çarpı eksi 2 koyun. Burası ne olur? 9. Eksi 2 koyun. Eksi 6, eksi 5. Bunlar gitti. Cevap ne çıktı? Eksi 6. Harika bir polinom sorusu oldu. Artı bir net köşemde izleyin ama duraksatarak. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.